Hayatım ben bugün kliniğe geç gideceğim. Yeni eve birlikte geçeriz, beraber yerleştiririz eşyaları.
Yok hayatım yok. Sen işine git Mehmet Ali. Ben eşyaları yerleştiririm zaten. Taşıma şirketiyle de konuştuk. Yardım ediyorlar.
Senin neyin var?
Yok bir şeyim.
Ya Aslı, bak istediğin oldu. Yıllardır hayalini kurduğun şey gerçekleşti ama hiç heyecanlı, coşkulu değilsin. Şu anda senin şu bütün eşyaları kendi ellerinle kamyona yerleştirmen gerekirdi. Senin bir şeyin var, ben anlarım.
Kolay mı Mehmet Ali? Yani kaç yılımızı geçirdik bu evde. Uf, çocuklar bu evde doğdu, büyüdü. Burada güldük, burada ağladık. Ne bileyim yani her yere bir sürü anı ve kahkaha sığdırdık. Şimdi böyle sanki... Ya düşünsene ailemize ait bütün hatıralar bu evde. Ve biz hatıraları burada bırakıp gidiyoruz. Böyle evimi değil de yuvamı bırakıp gidiyor gibi hissediyorum. Ay eşyaları çıkardılar ya, çok kötü oldum.
Gel buraya, gel, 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 gel buraya, gel buraya. Hiç öyle düşünme. Üzme kendini. Hiç öyle bir şey yok, tamam mı? Bak bugün senin günün. Bu anın tadını çıkar. Hem yeni evimize de bir sürü hatıra biriktireceğiz. Sen orada kahkahalarınla bütün evi neşelendireceksin. Orayı da yuvamız yapacaksın.
Ya sana ne oldu Mehmet Ali ya? Senin şu anda ben sana demiştim Aslı demiş olman gerekmiyor mu? Ya da Aslı vazgeç taşınmayalım demen gerekmiyor mu?
Hayır Aslı. Gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Bir kere de senin istediğin olsun istiyorum. Çünkü ben yıllar içinde anladım ki sen mutlu olursan bizi de mutlu ediyorsun. Bu eve 24 yılını verdin, yeter. Artık senin kendi istediklerini yapman lazım. Ve sen her ne yaparsan yap ben senin yanındayım. Sorgusuz sualsiz. Annem de alışsın bu duruma. Sıkıntı yok.
Yavaş yavaş evladım. Kırmadan dökmeden yerleştir. Değil mi çocuğum? Ha?
Aman yavaş.
Yavaş ol. Yavaş. Zarar vermeyin.
Hadi. Hadi gel.
Dur yürüyün.
Abi dua et, anahtara ulaşabilecek tek kişi sensin. Anahtar da emekli komiserin evinde. Yoksa Şeyhmuz abi sana çoktan bir gasilhane ayarlamıştı.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Ne kadar titiz ve hijyenik olduğunu herkes bilir. Allah razı olsun.
Anahtar nerede abi söyle.
Sütlüce.
Abi saçma sapan cevaplar veriyorsun. Bak bir dahaki mermi sen ve sevdiklerin için gelecek. Anahtar nerede abi?
Nasıl söyleyeyim şimdi minikciğim? Anahtar Arife yengenin sütyeninin içinde. Yani daha başka türlü nasıl anlatayım?
Hadi ya.
Ya şimdi direkt söylesem racona ters minikciğim, değişik yollarla anlatmaya çalışıyorum. Silikon Vadisi Sütlüce, anlamıyorsun ki minik.
Onu oradan nasıl alacaksın?
Çok zor ama imkansız değil. Süper bir planım var minik. Bana müsaade. O anahtar neredeyse o anahtarı alıp sana getireceğim.
Teşekkürler.
İyi günler. Aydan kolay gelsin.
Emre. Konuşmamız lazım.
Konuşalım. Neyle ilgili?
İşte Yağmur'la ilgili.
Konuşalım.
Gel Hulusi gel geç.
Hayırdır amirim?
Mehmet Ali'ler taşınıyor ya.
Allah kavuştursun yenge. Sen dedenle babaanneni özleyecek misin Afacan?
Kerami, kanepeyi yüklediler şu anda kamyona. Sen Mehmet Ali'min o kanepeyi aldığı günü hatırlıyor musun?
Nasıl hatırlamam Arife? Aslı başka kanepe alacaktı da sen zorla bu kanepeyi aldırmıştın.
Niye?
Evladım annenin aldığı kanepeyi beğenmemiştik ondan. Kerami, şu anda masayı yüklüyorlar. Mehmet Ali'nin masayı aldığı günü hatırlıyor musun?
Tabii hatırlıyorum. Beni de götürmediler diye çok bozulmuştum Mehmet Ali'ye.
Birlikte gitmeyi mi planlamıştınız?
Onun gibi bir şey evladım.
Dolaplar da yükleniyor.
Ya anahtarının tekinin sende olduğu dolaplar.
Anahtar demişken geçen gün bir anahtar vardı ya, bulundu mu onun sahibi yenge?
Bana bak Hulusi. Başlatma şimdi anahtarından. Benim derdim bana yetiyor.
Ne o elindekiler Hulusi?
Ha, bu sele zeytini amirim. Kahvaltıda yersiniz afiyetle. Çekirdeklerini atmayın, size tesbih yapacağım.
Bana bak, sen o tespihi keramiye değil bana yapman lazım. Ya sabır diye çekerim artık.
Bu torbada ne var?
Bunda çok acayip bir şey var amirim.
Anne, baba, ben size bir şey söylemek istiyorum.
Hayırdır kızım?
Ay kötü bir şey mi oldu Yağmur? Yüreğime indirme beni.
Aslıcığım niye aklına hemen kötü bir şey getiriyorsun? <laughs> Sen de gitgide anneme benzedin ya.
Üzüm üzüme baka baka kararıyor Mehmet Ali'ciğim. Söyle kuzum, ne oldu?
Ben...
Abla biz yatak odasına geçiyoruz.
Tamam.
Yalnız o içerideki dolap sökülecek mi yoksa öyle mi yerleştirilecek kamyona?
Anlatacağım, geliyorum. Yağmur hemen geliyorum. Tamam. Şöyle yapacağız ama.
Kızım bana anlat, merak ettim ya. Of saat kaç olmuş ya. Kliniğe geç kaldım ben.
Ay yok baba, ben kliniktekilerle konuştum. Her şeyi kontrol ettim. Sen merak etme, her şey yolunda.
Ya ne kadar da işine sahip çıkan, işinin başında duran bir kızsın sen böyle ya. Vallahi gurur duydum seninle ha.
Aklın kalacaksa gidebilirim ama baba. Yani burada pek işe yaramıyorum zaten.
Yok kızım sen konuştuysan tamamdır. Vallahi sen kliniğe geldiğinden beri benim gözüm arkada değil. En azından işin başında duran biri var.
Ya baba gerçekten yani beraber çalışıyoruz diye mutlu musun? Yani başta hiç istemiyordun çünkü.
Hata etmişim ben, hata etmişim kızım. Yani bir insanın iş yerinde kızıyla birlikte çalışması gerçekten müthiş bir konformuş. Ben sen gelince anladım. Sen boş ver, ne diyecektin sen?
Aa yok, hiç önemli değil baba. Biz seninle konuşuruz sonra onu.
Tamam.